Periferik fasiyal paralizi veya yüz felci, yüz mimik kasları ve çiğneme kaslarının işlerini yerine getirememesi nedeniyle çok kolay göze çarpan bir tablodur. Bu hastalık doğuştan olabildiği gibi nörolojik nedenlerle, tümörlerle, travmayla, enfeksiyonlarla, toksik, idiopatik birçok nedenle ortaya çıkabilmektedir. Temelde beyinden çıktıktan sonra yüz yarısına gelen ve yüzün bütün mimik hareketlerini ve bütün kaslarının çalışmasını sağlayan sinir fasiyal sinirdir. Bu sinir beyinden çıktıktan sonra yüze gelinceye kadar özellikle yandaki temporal kemik dediğimiz kemik içinde dar bir kanal içinde uzun bir yol kat eder. Bu sinirdeki hasarlanmaların yaklaşık %90'ı da bu kemik içindeki kat ettiği yol sırasında ortaya çıkmaktadır. Periferik fasiyal paralizinin yaklaşık %50'si idiopatiktir. Bel paralizisi denilen bir tablodur bu. %20'si travmatik, daha az oranda enfeksiyonla ortaya çıkabilmektedir. Bel paralizisinde ve diğer nedenlerde temelde sinirde bir hasarlanma vardır. Tedavide de sinirin iyileştirilmesi ön plana alınmalıdır. İlaç tedavilerinde özellikle kortikosteroid kullanılır. Sinirdeki hasarlanma sonucu oluşmuş ödemi çözmek için ve sinirin iyileşmesine yardımcı olmak için. Normal seyrinde çoğunlukla rastladığımız bel paralizisinde özellikle ilk bulgular ortaya çıkar. İlk 10 gün içinde artış görülür. 10 günden sonra düzelme başlar ve 21 gün içinde, 3 hafta içinde iyileşme sağlanır. Bu klasik gördüğümüz seyirdir. Bel paralizisinde bile olsa, yani idiopatik nedenlidir bu. Bu iyileşme seyrine rağmen 3 haftada iyileşmemeler olabilmektedir. Onun dışında cerrahi, tümörler, travmatik ve benzeri sinir hasarlanmalarında da iyileşme tam olamayabilmektedir. Sinirin iyileşmesinde nöral terapi çok etkili olduğu için yüz felcinde nöral terapinin tedavide yeri büyüktür. Özellikle en sık rastlanan bel paralizisinde ilk günlerde nöral terapi uygulanırsa hastanın iyileşmesi ilk günlerde başlar ve 10 günlük artış bile gözlenmeden 10 güne kalmadan iyileşme tamamlanabilir. Özellikle 3 hafta sonrasında kalan kısmi bulguların, kısmi sekellerin de olmasının önüne geçilmiş olur. Bunun dışında diğer nedenlerden, tümör cerrahileri sonrası, travmatik, enfeksiyöz veya başka nedenlerden oluşmuş yüz felçlerinde de nöral terapinin yeri vardır. Çünkü sinirde hasarlanma olmuştur. Ancak bu durumlarda nöral terapiyi uygulayan hekim Bu tedaviler, bununla ilgili tedaviler yapıldıktan sonra devreye girmelidir. Hastanın tümörü dururken veya ağır bir enfeksiyonu varken nöral terapiyle hasta oyalanmamalıdır. İlgili uzmanlarca tedavi tamamlandıktan sonra kalan sinirdeki hasarı düzeltmek için nöral terapi uygulanabilir. Kısacası her türlü, her nedenden olursa olsun yüz felcinde sinirde hasarlanma vardır. Bu hasarı düzeltmek konusunda nöral terapi çok etkilidir. Özellikle en sık rastlanan bel paralizisinde steroid kullanmaya gerek kalmadan, hastanın steroidin sıkıntılarına maruz kalmasına gerek kalmadan hızla iyileşme sağlanabilmektedir.